Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale Cephesi olacak. Kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca sosyal medya hesaplarından Sosyal Akademim yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, video içerisinde yer alan notları temin etmek istiyorsanız arkadaşlar bizlerle sosyal medya hesabından iletişime geçin. Fiyatı otuz T L P D F şeklinde sizlere gönderebiliriz. Evet, cephenin açılma nedenlerine bakalım. Birinci Dünya Savaşı sırasında Türk tarihi açısından çok önem arz eden en önemli cephe Çanakkale Cephesi. Belki de Türk tarihi açısından en önemli savaş yeri Çanakkale Cephesi. Çünkü büyük oranda direnişin en böyle yoğun yaşandığı cephe Türk tarihinde savaş Çanakkale Savaşı'dır. Çanakkale Savaşı hem İtilaf devletleri açısından hem de İttifak devletleri açısından önem arz etmekte. Özellikle İtilaf devletleri Rusya'nın kendi iç işleriyle boğuşmasından dolayı zor durumda olduklarını biliyordu ve bu zor durumda kalan Rusya'ya yardım etmek için Çanakkale cephesini Fransa ile birlikte İngilizler açtılar. Şimdi bu cephenin açılması ile birlikte temel amaçları şu şekildeydi. Bir, Rusya'ya yardım götürmek ve Rusya'nın savaşa katılmasını sağlamak, Rusya üzerindeki e, Alman propagandasını etkisiz hale getirmek, ayrıca Osmanlı Devleti'nin savaş dışı e, bırakarak e, savaşı kısa sürede bitirmek, Osmanlı Devleti'nin toprakları üzerinde e, kurmuş oldukları sömürge imparatorluklarını bir an önce e, hayata geçirmek gizli antlaşmalar ile. Şimdi burada e, bir diğer faktör ise Çanakkale Savaşı'nın açılmasında Balkan ulusları yer alıyor. Balkan uluslarının birçoğu Birinci Dünya Savaşı sırasında henüz e, herhangi bir blokta savaşa girmemişti. Mesela e, Çanakkale Savaşı'nda önemli bir e, kazanım etmemizden dolayı Bulgaristan bizim yanımızda, yani ittifak devletleri yanında savaşa giriyordu. Ve bu dönemde Bulgaristan Balkan uluslarının adeta neydi? Ağabeyisi durumundaydı ve İkinci Balkan Savaşı sırasında da özellikle diğer Balkan uluslarına karşı bir tavır takılmıştı. Çünkü kendilerine karşı birleşmişti. Bu Bulgaristan'ın e, savaş dışında olması hem İngilizlerin hem Almanların işine gelmiyordu. Böylelikle e, Türk tarihi açısından önemli bir kazanım savaşı olan Çanakkale Savaşı'nın kazanılması ile birlikte Bulgaristan bizim yanımızda savaşa girdi. Bizim kara bağlantımız Almanya ile sağlanmış olacaktı. Şimdi Çanakkale Savaşları iki aşamadan oluşuyor. Bir deniz savaşları, bir de kara savaşları olmak üzere. Özellikle on sekiz Mart'ta gerçekleştirilen e, deniz harekatı sırasında büyük kayıplar vermesi üzerine Ne, ne oluyordu? Deniz savaşları bitiyor. Daha sonra yirmi dört Nisan'dan sonra kara harekatına başlıyordular İngilizler ve Fransızlar ve böylelikle Türk devletini hem karada hem de e, denizde yenmeyi amaçlamışlardı. Ama bu amaçlarını gerçekleştiremediler ve özellikle Mustafa Kemal Atatürk sayesinde. Şimdi burada Anzak Günü önemli bir ifade. Bunun soru olarak çıkması bekliyorum. E, şu Avustralya olacak arkadaşlar. Şu yanlış bir ifade. Avustralya olacak. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş günü Anzak Günü olarak kutlanır. Anzak kelimesinin baş harflerinden işte New, Yeni Zelanda Askeri Birliği Kolordusu diye geçen Anzak ifadesi yer almaktadır. Gelelim e, Kara Savaşlarına. Kara Savaşlarında öne çıkan komutanlarımızın başında e, Mustafa Kemal yer alıyor ve e, bir diğer önemli isim Cevat Çobanlı. Mustafa Kemal on dokuzuncu Tümen komutanıdır ve e, bu tümen Conk Bayırı, Arıburnu, Anafartalar, Kireçtepe adlı bölgelerde Mustafa Kemal Atatürk savaşta önemli yararlılıklar, faydalar göstermiştir. Burada bu bölgelerin sınavda çıkma ihtimali var. Mustafa Kemal'in e, savaştığı Conk Bayırı, Arıburnu, Anafartalar ve Kireçtepe önemli mevkilerin başında yer alıyor Mustafa Kemal için ve Türk tarihi için. Mustafa Kemal'in bir sözü var bu savaş sırasında söylediği. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içerisinde yerimize başka kuvvetler geçebilir sözü Çanakkale Savaşı sırasında söylenmiştir ve bu söz sayesinde Mustafa Kemal'e ait kararlılığı ve kahramanlığı, cesareti, ölmeyi göze alması ve vatanseverliği ön plana çıkmıştır diyelim. Bir diğer önemli bilgi ise burada Çanakkale Savaşı'nın isimleri çok önemli. Müfredata yeni eklendi. Bu savaşların isimleri sınavda çıkabilir. Çanakkale Savaşı'na verilen isimler Aydınlar Savaşı. Özellikle buna dikkat edelim. Çıkabilir. Aydınlar Savaşı olarak bilinen hangi savaştır diye sorabilirler. Ya da hangisi Çanakkale Savaşı'nın diğer adlarından birisi değildir? Centilmenler Savaşı, Dardanel Savaşı ve Kemal Yeri Çanakkale Savaşı'nın diğer isimleridir. Özellikle Aydınlar Savaşı'na dikkat edelim. Centilmenler Savaşı, Dardanel Savaşı ve Kemal Yeri diğer isimleridir. on sekiz Mart kahramanı olarak bilinen kişi, kişi ise Cevat Çobanlı'dır. Cevat Çobanlı e, bu şeyinden dolayı e, yani başarısından dolayı on sekiz Mart kahramanı olarak adlandırılıyor. Tüm ordumuzda, yani kara ordusunun başında yer alan kişi en önemli komutanımız Alman bir komutan olan Liman van Sanders Paşa'dır. Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı'nın kara ordusu kuvvetleri komutanıdır. Çanakkale cephesi resmi olarak kapanan ilk cephedir. Bu da sınavda çıkabilir arkadaşlar. Buna da bir yıldız atalım. Bu da önemli bir bilgi.
Bu sayfadan şu Mustafa Kemal'in savaştığı yerlere, Aydınlar Savaşı kavramına ve diğer savaş kavramlarına, bir diğer Cevat Çobanlı zaten her sınavda çıkma ihtimali çok yüksek ve Liman Van Sanders ile kapanan ilk cephe kavramına dikkat edelim. Şimdi savaşın kaderini değiştirecek olan bazı olaylar var. Bu olayların başında Nusret Mayın gemisinin Çanakkale Boğazı'na düzenlemiş olduğu gece harekatı ile birlikte döşemiş olduğu mayınlar. Şimdi ben bunları harita üzerinden anlatacağım size. Sonra geri döneriz. Şimdi harita üzerinde burada görüyorsunuz Türk ordusunun düze döşemiş olduğu mayınlar şu çizgiler arkadaşlar. Şimdi şurası Gökçeada arkadaşlar. Çanakkale'nin Eceabat e, koyunda bulunan öte tarafta, yani e, Kabatepe'den geçiyorsunuz buraya. Şimdi buradaki bu Gökçeada'da bulunan e, İngiliz askerleri buraya konuşlanmıştı. İşte gemiler Fransız askerleriyle birlikte. Bunlar e, bizim hareket alanımızın e, dışında oldukları için, yani top menzilinin dışında oldukları için ve bizim yeterli sayıda gemimiz olmadığı için bunlarla bir deniz savaşı yapacak durumda değildik. Ama onlar ordularıyla birlikte geliyordular. Buradan kale, e, Kumkale'den giriyorlar. Buraya kadar gelip burayı tekrar geri dönüp gidiyorlar. Şimdi bunu fark eden Nusret Mayın gemisi komutanı Hakkı Bey ne yapıyor? Şu on bir numaralı olarak gördüğünüz bölge var ya, buraya mayın döşüyor. Yani Erenköy hattına. Burada e, ne var? İşte Hamidiye tabyası burada, Mecidiye tabyası burada. İki karşılıklı tabya. Hamidiye tabyasının önüne düzenlenen bu e, on bir numaralı alana düşen mayınlar, gemilerin belli bir e, manevra kabiliyeti var. Şimdi bir gemi geldiği zaman buradan direkt şu kıyıya geliyor. Bu kıyıda bizim çok fazla askeri birliğimiz yok ve e, biraz daha geniş bir alan olduğu için e, buradan rahatlıkla dönebiliyorlar. Ve buraya da mayın döşendiğini e, İngilizler ve Fransızlar biliyor. Şimdi buraya döşenen mayınlardan habersizler. on bir numaralı düşe, e, döşenen yere mayınlardan habersiz olduğu için e, İngilizler buradan geliyorlar, gemileri bu şekilde dönmesi lazım. Yani bir manevra kabiliyeti alması lazım. Bir an olduğu yerde hemen dönemez yani bir, o gemiler. Çok büyük gemiler olduğu için ve o dönemdeki gemi teknolojisi de ona müsait olmadığı için. Şimdi on bir numaralı alana gelen her gemi buradan e, bir mayına çarparak direkt denizin dibini boyluyor ya da büyük bir hasar alarak tekrardan e, Gökçeada'ya dönmek zorunda kalıyordu. İşte bu savaş sırasında özellikle e, bu mayınlardan kaçmak isteyen gemilerin ya bizim bu taraftaki topçuların ateş sahasına giriyordular yahut da bizim yine Mecidiye yani Gelibolu Yarımadası'ndaki topçuların ateş sahasına girmiş oluyordular. Yani on bir numaralı hatta döşenen mayınlar Nusret Mayın gemisi tarafından savaşın kaderini değiştiriyor. Yani şöyle yine döşemeye devam etseydiler zaten bu kadar mayını bulmak çok zor olur. Ama şuraya döşenen yirmi altı mayın savaşın kaderini değiştiriyor. Çünkü E, bir geminin şuralarda dönmesinin mümkün olmadığı, yani buralarda dönemez çünkü e, büyük bir gemi olduğu için kıyıda ya batar yahut da bizim topçu ateşinin e, mevzisine girer. Ama gece yapılan bu hareket sonucunda işte Nusret Mayın gemisinin Yüzbaşı Hakkı Bey komutasındaki Nara Burnu'ndan hareket ederek e, Erenkoy üzerindeki döşemiş olduğu mayınlar sayesinde savaşın kaderi değişmiş oluyor. Şimdi burada yenilmez armada olarak adlandırılan gemileri, gemileri bilmekte fayda var. Fransız donanmalarının Agamemnon, Inflexible, Ocean, Irresistible, Goliath, Suffren, Charlemagne, Bouvet gibi önemli savaş gemilerinden oluşuyor. Yenilmez armada dedikleri savaş gemileri arkadaşlar. Bu harita belki e, yani sınavda çıkmaz ama en azından mantığını kavramış olduğunuz e, derslerinizde anlatırsınız. Gelelim e, bu savaş sırasında e, önemli gemiler var. Bu gemiler daha önceki yıllarda e, sınavda sorulma ihtimali olarak karşımıza çıktı. Mesela Ocean gemisi Nusret Mayın gemisi tarafından düzen e, döşenen mayınlar tarafından batırılıyor. Ama Ocean gemisini yaralayan, yani onu vuran kimdi? Seyit Onbaşı'ydı arkadaşlar. Seyit Onbaşı tarafından üç atış sonrasında üçüncü atışta vuruluyor bin dokuz yüz on beşte. E, Trump gemisi ise Kabatepe açıklarında Alman denizaltısı tarafından batırılıyor. İsim anlamı olarak zafere nail olamamış. Yani e, zafer demek arkadaşlar isim anlamı. Goliath ise Muaveneti Milliye tarafından batırılan e, bir e, gemi arkadaşlar. Bu bizim e, Osmanlı Devleti'ne ait bir denizaltı arkadaşlar. on iki Mayıs bin dokuz yüz on beşte Goliath gemisi e, Türk denizaltısı tarafından batırılıyor. Osmanlı denizaltısı tarafından. İsmini unutmayalım. Muaveneti Milliye adlı e, denizaltı tarafından. Irresistible ise Nusret Mayıs'ı gemi, e, Nusret Mayın gemisi tarafından döşenen mayınlar tarafından batırılıyor. E, Majestic gemisi ise Alman denizaltısı tarafından batırılıyor. Yine H M S E on beş e, Alman denizaltısı tarafından batırılıyor. Topçu ateşi tarafından etkisiz hale getiriliyor. H M S E yirmi yine Alman denizaltısı tarafından batırılıyor. E, gelelim diğer gemilere. Torgusya gemisi çok önemli. Bu dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabında ve Türkçe ders kitabında konu olarak var. Müstecim Onbaşı'nın tek e, böyle periskobu var denizaltılarının. Şöyle çıkıyor ya denizaltını düşünün şöyle. Şurada bir gözlükleri var görmek için, böyle çevirmek için. Bu gözlüğüne mermiyi atıp bunu batıran yani teslim olmasını sağlayan kişi Müstecim Onbaşı. Müstecim Onbaşı bu başarılarından dolayı orduya katılıyor, deniz kuvvetlerine katılıyor ve onbaşı olarak rütbe alıyor. Şimdi burada Torskiye gemisini sorabilirler. Dikkat edelim. E, Müstecip Onbaşı'nın e, silah yardımıyla periskobundan vurması sonucunda bu gemi etkisiz hale getiriliyor. Inflexible gemisi ise e, yine e, su alma sonucunda, yani top ateşi sonucunda biraz hasar alıyor. Daha sonra su alması sonucunda karaya oturmak zorunda kalıyor. Türkler tarafından İngiliz H M S Ocean Irresistible, Fransız Bouvet adlı üç savaş gemisi batırılmıştır. Ee, önemli. Ayrıca İngiliz'in H M S Inflexible ve Fransız savaş gemileri Suffren ve Goliath çok ağır şekilde hasarlar almıştır. Fransız gemileri e, batırılan Messena ve Bouvet e, mayına çarparak batan ilk gemi, bu da çıkabilir. Buna da dikkat edelim. Seddülbahir açıklarında batırılan gemi ise Mosena adlı Fransız gemisidir. Denizaltılarına baktığımız zaman e, bu denizaltılar Jolie, More, Moriette, Sapir ve Torskiye adlı gemiler. Torski'ye el konuluyordu. Kim tarafından? Müstecip Onbaşı tarafından e, yapılan e, periskopuna atış sonrasında. Şuradaki isme dikkat edelim arkadaşlar. Çanakkale Savaşı'nda Nara Meydanı'na konuşlandırılan Nieuport tipi deniz uçağı ile Deniz Yüzbaşı Savmi, Üsteğmen Fazıl ve Üsteğmen Cemal'in yaptığı keşif uçuşları sayesinde bölgedeki İngiliz ve Fransız gemilerinin faaliyetleri izlenmeye başlanmıştır. Bu isimlere dikkat edelim. Bunlar da çıkabilir. E, Nieuport tipi deniz uçağı kimler? Savmi, Yüzbaşı Savmi, Üsteğmen Fazıl ve Üsteğmen Cemal'in yaptığı keşif uçuşları sonrasında. Yani Çanakkale Savaşı'nda biz uçak kullanmışız. Çanakkale Savaşı'nın sonuçlarına bakalım arkadaşlar. Hem Türk tarihi için, için hem de dünya tarihi için ve İtilaf ve İttifak devletleri için de çok önemli. Rusya'ya yardım alamayınca Çarlık rejimi yıkıldı. Yerine Bolşevik e, yani Sovyet Rusya kurulmuş oldu. Böylelikle savaşın süresi ne olacaktı? Daha uzamış olacak ve e, Türklerin e, yenilmez anlamdaki İngilizleri ve Fransızları yenmesiyle birlikte dünya tarihi içerisinde yer alan devletlerin Türklere bakış açısı da değişmiş olacaktı. E, Komünistlerin yönetime gelmesiyle birlikte e, Brest-Litovsk Antlaşması e, imzalanmış ve e, Birinci Dünya Savaşı sırasında e, Sovyet Rusya savaştan çekilmiş. Ta ki Berlin Antlaşması ile bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında, yani doksan üç Harbi'nden önceki sınırlarına geri dönmüştü. Yarım milyona yakın insan hayatını kaybetti bu savaş sırasında, özellikle Çanakkale cephesinde. Mustafa Kemal'in ismi tarih sahnesinde yazıldı. Anafartalar, Conkbayırı ve Arıburnu'nda kazandığı mücadeleler sayesinde. Bulgaristan İttifak Devletleri'nin yanında savaşa girdi. Böylelikle İngiliz şey Almanya ile Osmanlı Devleti'nin kara bağlantısı sağlanmış oldu. Osmanlı Devleti'nin başarılı olabildiği tek cephe, cephe yine Çanakkale cephesidir. Belki yani kısmen başarılı olduğumuz Irak cephesi var ama tam anlamıyla böyle yendiğimiz cephe burası arkadaşlar. Diğerlerinde maalesef kaybediyoruz. Burada da dersimizin sonuna geldik. Çanakkale cephesini anlattık. Bir sonraki dersimizde diğer cepheleri anlatacağız. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu video içerisinde yer alan notları temin etmek istiyorsanız sosyal medya hesaplarından bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.